Bizim için dünyanın en güzel yeri olan, aynı zamanda benim de doğduğum yer olan Urla İskele Liman'dayım. Size de göstereyim. Berkant, seni de seni de gelince aynı söylediğimi bir daha söyleyeyim.
Ne haber?
İki defa olacak.
Eyvallah.
Bana göre ve bize göre biz burada doğduk. Dünyanın en güzel yeri İskele Limanı, Urla İskelesi, liman içindeyiz.
Mükemmel ya, baksana.
Çevireyim ekranı da biraz size de göstereyim.
Cennet cennet.
Cennette yaşıyoruz. İyi Berkant, seni de almış oldum vallahi. Oturdum bir çay içtim. Profesör hocamız var. Burada şey olsun, Nuray Hafiftaş. Oğluyla birlikte tanıştık. Şu Pera'da kaldı. Çok değerli bir insan. Ona da buradan Pera'yı gördüğüm için ona da bir e, buranın fotoğrafını attım. Böyle bir de e, videoda e, ona da atayım. Bir sebep oldu. Şöyle bir şu tarafı da alayım. Ne güzel esiyor. Ben Bodrum'a gittim bir gün de. Boğaziçi kahvesine gittim. Aynen böyle bir yerde. Adam dedi ki oğlum yabancı mısın dedi. Pek dedim yabancı sayılmam. Aynı denizin çocuğuyuz dedim. Nerede dedi. Urla dedim. E oğlum dedi burada ne arıyorsun? Orası dedi, üfül üfül esiyordur şimdi dedi. Dedim amca askerliği sen dedim şeyde mi yaptın? Uzunada'da mı yaptın? E, Salih amca burada. Salih amcanın da şuralarda bir yerde heykeli var. Salih amcayı tanıyordu. Muhtar Salih amcayı. Tabii Salih amca elli yıl burada muhtarlık yaptı. Adam tanıyordu onu. Hadi bugün de böyle bir böyle geçirmiş olalım. Hadi hepinize iyi günler. Berkant Özadalı, yanımdaki Hakan Yağcı ben. Selamlar.